Bu bazalt sütunları zaten tesadüfi olarak bulundu. Bir yol işte Kahta'ya giden yol üzerindeki işte çalışmaların veya o yolun işte genişletilmesinde bulunan bir oluşum bunlar. Bazalt sütun olarak bizim bu oluşumları görmüş olduğumuz yerler çok fazla değil. En fazla 10-11 yerde biz bunları görüyoruz. Bu tabii ilimiz açısından çok büyük bir şans. Yani işte tabiatın bize getirmiş olduğu çok büyük bir hazine diyelim. Bir zenginlik veya. Şimdi yaşları itibariyle bakmış olduğumuz zaman 5 milyon yıl ile 2 milyon yıl arasında olan bir süreç içerisinde gerçekleşen bir oluşum bunlar. Görmüş olduğumuz kadarıyla ondan sonra bunların işte şekillenmeleri de gayet düzenli. Altıgen olarak biçimleri var. Her yerde de bu tarzda altıgen olarak bizim görebilmemiz <clears throat> çok böyle işte düzenli olarak şimdi oluşumları çok fazla göremiyoruz. O nedenle jeolojik bir işte miras olarak önem arz eden bir oluşum bunlar. Tabii bunu şimdi ülkemiz içerisinde turizm alanlarında çokça kullanma imkanlarımız var. Şimdi ülkemiz içerisinde jeoparklar var. Bunlar içerisinde Kula, bunlar içerisinde ön planda olan ve UNESCO'nun global mirası içerisinde bulunan bir park.
Bu tarz bir oluşumun keşfedilmiş olması ilimiz açısından önem arz eden bir şey. Özellikle jeolojik bir işte miras olması ve bunun da işte turizme kazandırılması açısından önem arz ediyor. Jeoparklar genel itibariyle tüm dünyada ve ondan sonra ülkemizde de turizm açısından en önemli alanlardan bir tanesi ve en çok işte ziyaret edilen, tabiata merakı olan ziyaretçilerin her zaman işte gitmek istedikleri alanlar. Bulunan bu ondan sonra alanın konumu da burada önem arz ediyor. Takoran Vadisi'ne işte yakın olması, ondan sonra Nemrut'a giden yol üzerinde olmuş olması burada bir avantaj oluşturuyor. Ki zaten bu güzergahlar işte turistlerin de ziyaret etmiş olduğu alanlar içerisinde bulunuyor. O nedenle bu alanda işte turizme kazandırılmış olması, şimdi ilimiz açısından işte hem ondan sonra bir marka değerinin burada oluşması açısından ve turizm gelirlerinin ondan sonra artması açısından önem arz ediyor.
Biz istiyoruz ki bu lokasyonun bir jeoturizme katılması ve jeoturizmden yararlanabilmesi için yetkililerin gerekli çalışmaları göstermesidir. Bu konunun uzmanı olmaya gerek yok. Herkes bu beşgen yapılarının, uzun sütunların, altıgen yapının sıra dışı olduğunu, normal hayatın akışının dışında bir şeyler olduğunun farkında ve gelip fotoğraf çekiyorlar. Ülkemizin turizmine katkıda bulunması için, şehrimizin turizmine katkıda bulunması için önemsiyoruz.
Daha önce internette buna benzer hatta yurt dışında buna benzer oluşumlar görmüştüm. Çok dikkatimi çekmişti. Geçenlerde Siverek haberlerde yine duymuştum. Geçerken tesadüfen burası olduğunu fark ettim ve durup bir fotoğraf çekmek istedim.